Kainata bir Mânâ-yı harfiyle bakmak var, bir de Mânâ-yı ismiyle bakmak var. Mânâ-yı ismiyle bakmak nedir? Allah'tan gaflet etmektir. Mesela elmaya baktık. Elmaya sırf elma olduğundan dolayı, vitamininden, renginden, lezzetinden, kıvamından dolayı baktığın zaman bak sen o elmayı bir müstakilleştirdin. Ona ayrı bir değer verdin. O elmaya zatından dolayı muhabbet ettin. Bu mana ismi oldu. Allah'tan gaflet ettin. İsim müstakildir. Bir anlam ifade eder. Sen elmaya bir anlam yükledin. Onun zatındanmış gibi. Mânâ-yı harfî, değil mi? Harf hiçbir anlam ifade etmez. Harf içinde bulunduğu kelimeyi anlamlandırır. İçinde bulunduğu satırı, sayfayı, kitabı hakeza. Bu alemdeki her şey harf hükmündedir. Kendi başına hiçbir önemi, değeri, kadir ve kıymeti yoktur. Cenab-ı Hak bu aleme bizim Mânâ-yı harfiyle bakmamızı istiyor. Müstakil değil, zatına değer vererek değil. Ya her şey desti kudretin yadigarı. Mesela elmada bir lezzet var. Bir de o lezzetten daha büyük bir lezzet, bir padişahın o elmayı sana hediye etmesindeki lezzet var. Padişahın sana hediye etmesindeki lezzet elmanın lezzetinden daha lezzetlidir. Fatih Sultan Mehmet sana bir elma göndermiş. O elmayı yiyemezsin. Niye? Fatih Sultan Mehmet'in bana hediyesi. O iltifatta, o ikramda, o hediyede elmadaki lezzetten daha büyük lezzet var. İşte biz bu aleme Cenab-ı Hak bizim Mânâ-yı harfiyle bakmamızı istiyor.